Günaydın. Bugün beraber güzel bir gün geçirelim diye düşündüm. Ama ne çekeceğimi, ne yapacağımı falan daha belirlemedim. Yeni uyandığımda sayılmaz ama böyle çok kendime de gelemedim. Erken bir saatte değil. Yani erken saatte uyanma alışkanlığıma dönemedim. Final haftasında böyle çok erken kalkıyordum ama sonra geri dönemedim. Bugün böyle hem çalışacağım, bir şekilde güzel bir gün geçirmeye çalışacağım çalışarak. Şimdi kalkıyorum, kahvaltı falan yapacağım. Güne bir bardak su içip başlıyorum. Yani illa bir bardak bitirmiyorum ama e, suyla başlıyorum. Bunu alışkanlık haline getirdikten sonra güne bir bardak suyla başlamadan herhangi bir şey yediğiniz zaman midenizi bulandırmaya başlıyor. Zaten sağlıklı olan da galiba suyla başlamak. Bir de şöyle, e, ben sumu içtim şimdi. E, bir de vitamin alıyorum ben. E, kan testime baktırdım, siz de baktırın. B on ikim çok düşük çıktı. Bir almam gerektirecek kadar düşük çıktı. B on iki kullanacağım. Mesela baktım ben B on ikinin hani artıları eksilerine. Mesela işte elinin kolunun kalkmaması, enerjiyi kendi bulamama falan gibi etkileri de var. Saç dökülmesi falan. Bunlara da etkisi varmış. Mesela hani bu anlamda benim hayatımı olumlu anlamda etkileyeceğini düşünerekten kullanmaya başladım. Tabii kullandığımı göstermeyeceğim ama bence kan testinize baktırın. Mesela bazı dönemler yataktan çıkamıyoruz falan ya. Bence vitamin değerlerimizle de alakalı olabilir. Bir kan testi vermekte fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu aç karnına diye. Normalde aç karnına da dediğim gibi ben su içerim, uzun uzun beklerim. Geç kahvaltı yaparım. Şimdi şöyle hemen kafamda planlar oluşturdum. Dedim ki kahvaltımı hazırlayayım. Kahvaltımı hazırlarken arkada bir şeyler falan izlerim ben genelde. Arkadan bir ses olur. Yemeğimi yerim. Sonra yazılıma başlıyoruz. Yazılım çalışacağız. Yazılımda da şöyle bir yerdeyiz. Neyse onu video açtığımı söylerim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Arkadaşlar bir de benim gibi birçok insanın şeyini diyorum. Arkadan işte bir şey sesi olsun, bir şey açık olsun falan diye. Ben onu şuna çevirdim. Bazı konular çok dikkatimi çekiyor. Ama böyle illa iş alanı ile ilgili değil. Genel işte tarih ama tarihin spiritüel yanı. Ve, ve hani bu tarz şeyler. Böyle absürt bazı topikler. Benim dikkatimi çektiğini fark ettim. Bir ara mail geldi. Ay, iPad'im burada, o yüzden ona bakıyorum. Ben o konularda arkadan videolar açmaya başladım. Ee, onları dinliyorum. Onu anlamaya çalışmıyorum. Dinliyorum sadece. O arkadan bir ses oluyor bana. Ama sonra ama fark ettim ki onları, onlar benim aklımda kalıyorlar. Ee, illa böyle şey olmak zorunda değil işte. Çok sevdiğim bir YouTube kanalını arkadan açayım mesela her zaman olmuyor bende. Çünkü onu dinleyemiyorum. O beni şey yapıyor, strese sokuyor. <laughs> Ama mesela bence arkadan böyle ilginizi çeken ama böyle illaki hayatınızı kolaylaştırmak zorunda olmayan veya işte illa oturup not almanızı gerektirmeyen konularda videolar dinleyebilirsiniz bence. Otomatik olarak bu hani o arkadaki izlediğimiz herhangi bir diziden veya başka bir şeyden daha artıya geçecek bir şey diye düşündüm ben bunu. Kendim yaptım.
Ee, kahvaltımı hazırladım ama neler oldu? Ee, arkadaşım aradı. Hadi buluşalım, bir oyun var. Ka- e, suçluyu bulmaya çalışıyorsun. Biliyorsunuzdur bu oyunu. Onu oynayalım dedi. Ben hemen tamam dedim. Bu video aslında bir kodlama çalıştığım bir video olacaktı ama kahvaltım hazır. Kahvaltıya e, kahvaltılık şeyler yapmadığımı söylemiştim. Kahvaltılık olmayan şeylerden yiyeceğim. E, bildiğiniz ara öğün, ay, bildiğiniz yemek öğünü gibi bir şey. Neyse, e, şimdi ben bunu yiyip hazırlanıp çıkacağım. Bu dışarı çıkma videosu olacak galiba. Bilmiyorum akışta ne olacak. Akşam da belki aile yemeği gibi bir şey olabilir gibi oldu. Belki ben ona katılmam, belki katılırım. Bilmiyorum, bir fikrim yok şu an. Bakalım ben bugün kodlama çalışacak mıyım? Hiçbir fikre sahip değilim. Evet arkadaşlar, çiçeklerim ve ben karşınızdayız. Çok seviyorum çiçek. Ve doğum günüm yaklaşmak üzere. O yüzden arkadaşlarım kutlamaya başladılar ve çiçeklerim geliyor. Bayılıyorum. Ee, yine çok sevdiğim arkadaşlarım aldılar bana bu çiçekleri. Şimdi ne giyeceğimi bilmiyorum. Çiçeğimi şuraya koyayım. Ne giyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Giyeceğimi bilmiyorum. Ona şimdi karar vereceğim. Bakacağım. Böyle rahat falan şeyler bir şeyler giyerim diye düşünüyorum. Öyle süslenip püslenip böyle şıkır şıkırlık bir gün değil. Ona bakacağım, sonra makyaj yapacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlarım, e, kombinim elli saat şimdi yaptığım kombinin üst tarafı bu. Alt tarafında gün içinde görürsünüz diye tahmin ediyorum. Ben böyle takı seviyorum. Takı falan takacağım. Sonra çok mu takı olacak diye düşüneceğim. Sonra diyeceğim ki aman diyeceğim. Sallama yani, ne yaparsan yap diyeceğim. Şimdi buradan makyaj yapmaya gideceğiz. Sen, siz de geleceksiniz. Sen de geleceksin diyeceğim. <laughs> Ee, sen de geleceksin. Beraber makyaj yapmaya gideceğiz. Ama benim makyaj yapış tarzıma da bakmayın. Ben çünkü çok makyaj yapmayı bilen bir insan değilim. İstediğim şeyi istediğim yere sürüyorum birazcık. O yüzden çok detaylı göstermeyebilirim. Belki birileri o sırada ben bunları gösterir. Ben onu oraya nasıl sürer falan diye cinnet geçirmez inşallah insanlar. <laughs> Neyse şimdi e, bu yüzümü yeni aldım. Yüzük severim. E, bu yüzüğüm yeni. Bu bunlarım da böyle. Şimdi makyaj yapma saati ama makyajın neresinden başlayacağımı bilemedim. E, dişimi fırçaladım hemen. Geldim. Ben galiba şimdi size before'u çekiyorum. Geçiş bir anda oda değişikliği oldu galiba. Odama geldim. Odamdayken after'ımızı yapıyoruz. Ee, çıkmaya hazırım. Çantamı falan filan hazırlayacağım ve çıkıyorum. Evet, e, cinayet oyununu oynamaya geldik. Şu an e, elimizdeki materyallerimiz...
Müge Anlı'ya gitmekten daha iyi bir aktivite.
Müge Anlı'ya gitmekle yarışıyoruz.
Kanka sizin Müge Anlı'ya gidişiniz daha olaylı.
Biz Müge Anlı'ya da gittik de. E, ne okuyacağız tek tek. Arkadaşlarımla buluştuk. Oyunu da oynadık. Bulduk bu arada. Benim şu anda eve değil de aile toplanmasına gitmem lazım. Ben gitmem lazım galiba yani. Şimdi ben oraya gideceğim. Ben bugün kodlama yapacağım. Çok verimli bir gün geçireceğim diye açtım kamerayı ama <laughs> Hal bu. Bakalım eve gittiğim zaman belki zamanım olur, vaktim olur. Bilmiyorum. Bahsettiğim aile ziyaretine gittim. Aile toplanmasına. Eve geldim geç bir saatte. Şu an saat on iki buçuk. Ben şöyle düşündüm. Dedim ki bugün hani kod yazacaktım gün boyu ya. <laughs> Bu vlog tamamıyla. Bütün gün kod yazdığımda ne yapıyorum? Nasıl bir kişisel gelişim yolculuğum var? Bir yandan hem yani kendi alanımda ilerlerken bir yandan kişisel gelişimime neler yapıyorum göstermek istemiştim ama ben bugün sadece dışarıdaydım ya. <laughs> Ben de dedim ki kendime verdiğim sözü tutayım. Arkadaşlar ben hep şöyle yapıyorum. Mesela ben bugün kod yazacağım dediysem beş dakikada olsun ya o ekranın başına geçiyorum. Kodlarıma bakıyorum ve onu es geçmemeye çalışıyorum. Şimdi o yüzden de çok yorgunum, çok uykum var. Ama dedim ki hani kendime verdiğim sözü tutacağım ve ben bugün ekran başına geçip kod yazacağım. Şöyle büyük bir şey yapmayacağım. Bugün kod yazdım demek için yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben kod yazmaya başlayınca saati görmüyorum. Ve saatlerce onu yapıyor oluyorum. Bugün öyle olmaz diye tahmin ediyorum ama çok yorgunum. Şu an ekranım bu şekilde. Ee, burada bazı değişiklikler yapacağım. Bu gördüğünüz şey benim mezuniyet projem bu arada. Benim bunu bir an önce büyük kısmını bitirmem lazım ve ben şu an sadece giriş ekranını yaptım. Kaydolma ekranını yaptım. Ee, uygulama geliştiriyorum bu arada. Ee, onun o kısmını yaptım. En asıl, en beni zorlayacağını düşündüğüm sayfadayım şu anda. Benim büyük çoğunlukla bunu yapmam lazım çünkü benim dokuz Şubat'ta stajım başlayacak. Ve staj başladığında da ya haftanın dört günü ya da beş günü e, şirkete gidip çalışacağım. O süreçte aynı zamanda bitirme projesini yapabilir miyim? Pek emin değilim. <laughs> Hani yine yaparım ben bu arada. Ben hiç böyle bu kariyerimle ilgili bir şeyde hiç şey yapmıyorum. Yani onu böyle bir yaparım yapmam, o da olmasın falan asla demiyorum arkadaşlar. Benim öyle şeylerim var birazcık. <laughs> Onu yapıyorum. Mesela bugün kod yazacağım dediysem şu an yorgunluktan geberiyorum. Kafamı koyduğum gibi uyuyacağım herhalde ama hayır, o kod yapıldı, yazılacak dediysem beş dakikada olsun yazılacak. Şimdi bunu yapacağım. Bir sonraki videolarda da yine gün içerisinde neler yaptığımdan, özellikle kendi kişisel gelişimim için neler yaptığımdan bahsetmeye çalışacağım. Bugün biraz kişisel gelişimdense böyle kişisel gezi. <laughs> Benimle gezdiniz bugün birazcık, her şeyi kaydedemesem de olsun olabilir. Bazen hayat böyledir. Arkadaşlarım hello. Ben bu yapacağım şeyin beş dakikalık bir şey olmadığını fark ettim. Çünkü uykulu olduğum için bazı sayfalar yeni kod dosyaları eklemem gerektiğini fark ettim. Bu hiç de beş dakika değil yani. Kendi kendimi dolandırıyorum şu an. <laughs> Çok yorgunum. Şöyle var olan kod dosyasına yapmam gereken değişikliği yaptım. Onda okeyiz. O tamam. Şimdi benim şeye ihtiyacım var. Yeni kod dosyaları eklemem, yeni sayfalar falan filan ayarlamam lazım. Ama onu ben bu gece yapamam.
Yani gerekli minik değişiklikler yaptık diyelim. Şimdi bu kız için uyku saati. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. <laughs> Bugün e, daha verimli olabilirdi. Ama bugün mental sağlığımı toplamak üzere arkadaşlarımla buluştum. Aile ziyareti yaptım. <laughs> Yani günün sonunda her zaman da her günde mükemmel geçmiyor. Galiba ben yeni bir seriye başlamalıyım. Ben ne zaman böyle yeni seriye başlasam kendi kendime challenge gibi görüyorum onu ve onu yapmaya zorluyorum. Kendime yapıyorum bir şekilde. Galiba yeni bir challenge gelmesi lazım bana. Bu yüz günlük şeyi bitirdim. Kendimi geliştiriyorum serimi bitirdim. Yeni bir kendimi geliştiriyorum serisi olsun ama nasıl olsun içeriği bilmiyorum şu an için. Bundan size bahsederim. Bunu neye göre seçiyorum kendime. Hani ne yapıyorum falan. Astroloji kullanıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Astrolojiden çok yararlanıyorum ben bu noktada. Bir gün astroloji ve kişisel gelişim videosu da çekmeyi düşünüyorum. Kişisel gelişim, yani kendimi merak ettiğim için ben astroloji öğrendim. Ve kişisel gelişimde de astrolojiyi çok kullandığım için e, ben birçok insana göre daha hızlı bazı şeyleri çözümleyebildiğimi fark ettim. Çünkü astrolojik olarak kendimi daha iyi tanıdığım için ona göre yapıyorum. Neyse, gece gece de böyle bir astroloji bilgileri geldiğine göre benim uyku saatim gelmiş. <laughs> İyi geceler arkadaşlar. Umarım siz şu anda mışıl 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 uyuyorsunuzdur. Ben artık gidiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın bir sonraki videomda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.